Evet, sizlerle Minecraft'ta şey yapıyoruz. Bakalım başım. Tamam. Hemen yeni dünyamıza girelim. Burası tuzaklar dünyası oldu artık benim için. Hemen şunu kıralım. Şimdi size bunun gibi gizli yer yapımını göstereceğim. Arkadaşınız da sesi açık olduysa boku yersiniz. Yo. Ama böyle olmayacağı için sesinizin kapalı olması lazım. Yani o şeyin sesi kapalı olması lazım. Şimdi bunu kırarsanız arkadaşınız buradan çıkamaz. Tabi yeni başlamış oyuna. Pankartınız da kırıldı bu arada. Ağlayacağım. Pressure plate'imizi alıyorum. Ve buraya koyuyorum. Okey. So, oh. Şansa bak ikinciye. Sesi açık olması lazım. Oh, ses geldi böyle. Saat beşteymiş. Evet. Bu tuzağın yapımını göstereceğim size. Hemen yapımını göstereyim. Hemen gündüz yapalım. Evet. Time set bir. Bunlar kalacak. İstediğinizden yapalım. Ha, double cobble stone. Tamam. Bir tane torch alın. Bir tane chest alın elinize. Şimdi bunu yapımını göstereceğim. Ve ha, fakat daha büyüğün, daha genişini yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hemen oh. Tok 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 ses çıkıyor. Oh, fena ses çıkıyor ya bu ne? Hiç anlamadım ya. Hemen böyle bir yer yapıyoruz. Şurasını ortadan ikiye alıyor, ayırıyoruz. Buraya bir tane iron üç kat yaptık. Hemen buna pressure plates almayı unutmuşum. Açık git. Aa, Zeki. Evet. Hemen burayı da kapatıyoruz. Yaptık bunu. Çok kolay bir tuzak aslında. Burayı da bitirip tekrar dönüyorum. Evet. Buraları yaptık. Şimdi panoları böyle e, abartılı oldu.
Tamam. Şimdi buraya bir tane item atın. İçeri girin ve sonuç bu. Buraya bir torchla doldurayım da. Burayı tuzak olarak da doldurabilirsiniz. Itemlarınızı bu çift chestlere koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir tuzak yapımı. Eve girenler için böyle girmek isteyenler için girebilirler. Açık kapımız herkese. Hemen door koyalım. Trapdoor. Ama door koyun. İstediğinizi yapın der. Dersiniz böyle. Hiçbir şey düşünmeden. Aa, içeride bir şey yok. Lan bir şey olmuyor ama. Kırar ama görür. Bir şey yapamaz. Ezik bir arkadaşınız varsa. Buraya şimdi item at dersiniz. Tuzak olarak kullanacaksınız. Girer o da item at oraya der. Girer. O da öyle. Tuzağa düşer. Lava uslu bir çocuk olur. Ve bu tuzaktan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler.